Baba bağını ne yaptın? Ömer.
Ne oldu? Ne oldu?
Tamam bir şey yok. Baba bağını soruyorum, ne yaptın?
Neyi?
Hayatım baba bağı. Ne yaptın? Bak Didem bugün o da dilek tutup bağlayacak hep.
Ha, ipi diyorsun ya, ip.
Hı.
İp desene ya, ne bileyim ben aldım. Hallettim ben o işi.
Hı.
Tamam.
Ver bakayım. Ne bu?
Ne bu?
Bu kadar mı bu?
Ha, ne oldu, yetmedi mi?
Yani hani soracaktın arkadaşlarına, dostlarına bağlatacaksın.
Tamam hayatım işte benim bu kadar arkadaşım var demek ki. Aa, Hakan mavi olan da İlker. Tamam iki tane arkadaşım var, onlardan aldım işte.
Tamam da bu neye yetecek yani? Nasıl çekeceğim, neyini çekeceğim ben bunun? Bu kadar.
Ya yeter yeter. Anca bana kadar işte. Benimkiler de bu kadar. Güzel güzel halledelim bitsin zaten. Ne ki bu? Lütfen aşkım ne olur ya. Ne?
Ofistekilere sorsam, iş arkadaşı belki onlarda vardır ha?
Ya ofisteki arkadaşlarım benim iş arkadaşlarım. Bak adı üstünde iş arkadaşım. Görüşmediğim insanlar ne diyeceğim gidip s**iştireceğiz. İp verim. Böyle olur mu ya? Sokakta adam mı çevireyim arkadaş yapayım kendime? Lütfen. Gerçekten burnumdan nefes alıyorum ya. Gerginim gerginim şiştim ya.